Neden bir Haçlı kralı Müslüman bir kadını 5 yıl boyunca gizli zindanda tutar ve neden her gece zorla onunla beraber olur? Cevap basit ama sapkın. Kral Richard, Amina'yı gördüğü andan itibaren içindeki hastalıklı obsesyonuyla kendisini kaybetti ve o kadar çok istedi ki karısını unuttu, sadece bir şey düşündü: bu kadını alacağım ne pahasına olursa olsun. 1187 yılında Kudüs'te bulunan Latin Kilisesi arşiv belgesi tek satırda tüm hikayeyi anlatıyor. Kral Richard, Müslüman esir Amina gizli zindanda tutulacak, cinsel ilişki günlük kaydedilecek. Bu belge 837 yıl saklanmış çünkü içindeki gerçek o kadar iğrenç ki kimse ortaya çıkmasını istememişti. İkinci belge Amina'nın kendi el yazısıyla: "Bugün üçüncü yıl doldu, Kral Richard yine geldi, beni zorla aldı, direndiğimde dövdü, artık ben sadece onun oyuncağıyım." Bu şok edici tarihin kirli sırlarına devam etmeden önce, eğer tarihin gizlenen yüzlerini öğrenmekten hoşlanıyorsanız, beğen tuşuna basmayı ve içeriğimiz hakkında yorum yapmayı unutmayın. Beğendikten sonra ekranın hemen altındaki hype butonuna dokunarak bu videoyu destekleyebilir, hikayemizin daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağlayabilirsiniz. Şimdi Amina'nın korkunç hikayesine geri dönelim. Çünkü trajik kısma henüz başlamadım. 1187 yılının Temmuz ayında Kudüs düşmek üzereydi çünkü Selahaddin'in ordusu surları aşmıştı. Haçlı askerleri kaçışırken Müslüman askerler şehre giriyordu, binalar yanıyor, kadınların çığlıkları sokaklarda yankılanıyordu. Ama Haçlı Kralı Richard kaçmak yerine sokakları tarıyordu çünkü kadın arıyordu. Karısı Kraliçe Eleanor o kadar soğuk ki Richard 6 yıldır tatmin olmamıştı ve şimdi savaşın karmaşasında istediğini yapabilirdi. Bir evin kapısını kırıp içeri girdiğinde köşede saklanmaya çalışan Amina'yı gördü. 25 yaşlarında uzun siyah saçları omuzlarından dökülüyordu, yeşil kahverengi gözleri korkuyla doluydu. Richard'ın tam aradığı kadındı. Richard yaklaştı ve Amina'nın çenesini sertçe tutarak zorla yüzünü kaldırdı. "İsmin ne?" diye sordu. Ama Amina o kadar korkmuştu ki cevap veremedi. Richard çenesini daha çok sıktı ve "Soru sordum" diye bağırdı. Amina acıyla "Amina" diye fısıldadı. Richard, "Güzelsin Amina, benimle geleceksin" dedi. Amina'nın babası yalvardı. "Hayır efendim, lütfen tüm altınlarımızı alın ama kızımı bırakın." Richard kılıcını babanın boğazına dayadı. "Kes sesini yoksa öldürürüm, kız benimle geliyor."
Atına bindirip şatoya götürdü ve doğrudan yeraltı zindanlarına indirdi. Zindan hücresi küçük, karanlık ve rutubetli, taş duvarlar nemden kaygan, küçük pencere demir parmaklıklarla örtülüydü, sadece köşede bir saman yığını vardı. Richard, "Burası senin yerin, her gece buraya geleceğim," dedi. Amina ağladı. "Lütfen bırakın beni." Richard saçlarından tutup geriye çekti, Amina acıdan çığlık attı. "Sen artık benimsin, vücudun bana ait, istediğim zaman seni alacağım." Amina çığlık attığında Richard sertçe tokat attı. "Sus, bir daha çığlık atarsan dilini keserim." Çıktı, demir kapıyı kilitledi, Amina yere yığıldı. Şatonun üst katında kraliçe Eleanor kocasını bekliyordu. Gece yarısına doğru Richard geldiğinde elbiseleri kirli, gözlerinde garip bir parlaklık vardı. "Eleanor, neredeydin?" diye sordu. Richard, "Savaştaydım," dedi. Eleanor yaklaştı. "Yalan söyleme, üzerinde kadın kokusu var." Richard sırıttı. "Evet, bir esir aldım, çok güzel, senin gibi soğuk değil." Eleanor'un yüzü bembeyaz oldu. "Sen bana ne dedin?" Richard, "Duydun, artık seninle yatmak zorunda değilim çünkü başka seçeneğim var, daha genç, daha güzel." Eleanor öfkeden titredi. "Sen beni aldatıyor musun?" Richard güldü. "Aldatmak mı? Biz zaten hiç beraber olmuyorduk ki." Eleanor, "Kim o kadın?" Richard, "Önemli değil, sen karışma." Eleanor, "Ben kraliçeyim." Richard Eleanor'ın boğazını tuttu ve sıktı. "Sen kraliçe olabilirsin ama ben kralım, istediğimi yaparım." Bıraktı, Eleanor yere yığıldı, Richard odadan çıktı. Eleanor yalnız kaldı ve o gece karar verdi, bu kadını bulacak ve intikam alacaktı. Gece yarısı Richard zindana indi, elinde sadece meşale vardı. Kapıyı açtığında Amina köşede kıvrılmıştı. "Kalk," dedi ama Amina kalkmadı. Richard, "Dedim ki kalk," diye bağırdı ama Amina korkudan dona kalmıştı. Richard saçlarından tuttu ve zorla kaldırdı. Amina çığlık attı. "Dinle beni Amina, burası benim krallığım, sen benim mülkümsün, direnirsen daha kötü olur." Amina'yı saman yığınına itti, Richard üzerine çöktü, Amina çırpındı. "Hayır, lütfen, Allah aşkına." Richard, "Senin Allah'ın burada yok, sadece ben varım," dedi ve Amina'nın kızlığını aldı. Amina ağladı, çığlık attı ama Richard durmadı, şehvetini tatmin ettikten sonra kalktı.
Yarın gece yine geleceğim," dedi ve çıktı. Sabah rahibe Maria zindana indi. Amina'yı yerde gördü, elbisesi yırtık, yüzü morarmış, Maria dehşete düştü. "Tanrım, ne oldu?" Amina cevap veremedi. Maria, "Kral mı yaptı?" diye sordu. Amina başını salladı. Maria ağladı. "Tanrım affet, bu büyük günah." Amina, "Bana yardım edin," dedi. Maria, "Kral çok güçlü, kimse ona karşı çıkamaz ama senin için dua edeceğim." Amina, "Bana dua değil kaçış lazım." Maria, "Kaçış imkansız." 2 gün geçti, Richard her gece gelip Amina'yı zorladı. Amina artık direnmiyor çünkü direnmenin anlamı yoktu. Üçüncü gece Richard şarap getirdi. "İç bunu." Amina, "İstemiyorum." Richard çenesini tuttu. "İçeceksin." Zorla ağzına döktü. Amina öksürdü ama yuttu, şarap etki etti, başı döndü, Richard istediği gibi kullandı. Bir hafta sonra Maria geldi. "Kraliçe Eleanor seninle konuşmak istiyor." O gece Eleanor zindana indi. "Demek sensin, kocamın yeni oyuncağı, seni kıskanmıyorum, nefret ediyorum ama daha çok kocamdan." Amina, "Beni serbest bırakın." Eleanor, "Hayır, seni kullanacağım, kral için tuzak kuracaksın, yemeğine zehir karıştıracaksın, o ölecek, sen özgür olacaksın." Amina, "Başka seçeneğin var mı?" Eleanor, "Hayır." Ama beklemek gerekiyordu. Bu sürede Amina cehennem yaşamaya devam etti. Bir hafta sonra Richard yeni fantezi getirdi. "Bu gece seninle sadece ben olmayacağım, muhafızım da gelecek, ben izleyeceğim." Amina, "Hayır." Richard tokat attı. "Emir alamazsın." O gece genç muhafız geldi. Richard izledi. Artık şehvet zihinseldi çünkü kontrol etmek ve izlemek daha fazla zevk veriyordu. Bir ay geçti, Amina konuşmuyor, yemek yemiyor, ölmeyi bekliyordu. Ama Selahaddin'in ordusu Kudüs'ü geri almak için döndü, kuşatma başladı, Richard savaşa gitti, Amina yalnız kaldı, Eleanor harekete geçmenin zamanı geldiğini anladı. Ertesi sabah Maria elinde küçük bir anahtar ile geldi ve titreyen elleriyle kilidi açarken "Hızlı ol Amina, Richard savaştan her an dönebilir ve eğer bizi görürse ikimizi de öldürür," dedi. Amina kalkmaya çalıştı ama bacakları tutmuyordu. Çünkü bir aydır düzgün yürümemişti. Maria kolundan tutarak "Dayan kızım, az kaldı, özgürlük çok yakın," dedi ve birlikte koridora çıktılar.
Koridor karanlıktı ve nem kokusu her yeri sarmıştı. Duvarlardan su damlıyordu, fare sesleri geliyordu. Maria elindeki meşaleyle yol gösterirken su tüneli buradan başlıyor. Takip et, sonunda Müslüman ordusuna ulaşırsın. Selahaddin'e söyle ki Kral Richard şatoda yalnız, ordunun çoğu savaşta, şimdi vurmaları lazım, dedi. Amina, peki ya siz ne olacak diye sordu. Ama Maria, ben burada kalmalıyım yoksa şüphelenirler. Sen git haydi, vakit kaybetme, diye cevap verdi. Amina koşmaya başladı ve tünel çok dardı, tavanı alçaktı, sular ayak bileklerine kadar geliyordu, soğuk ve keskin ama Amina umursamıyordu çünkü özgürlük artık çok yakındı. Yarım saat boyunca koştu, nefes nefese kaldı, birkaç kez tökezledi ama düşmedi çünkü ayakta kalması gerekiyordu. Sonunda tünelin sonuna vardı ve yukarıya çıkan demir bir kapak gördü. Tüm gücüyle itti ve kapak açıldı. Dışarı çıktığında gece yarısıydı. Kudüs surları uzakta görünüyordu ve Müslüman ordusunun kampı yakındaydı çünkü ateşler yanıyordu, çadırlar kuruluydu. Amina koşmaya devam etti ve muhafızlar onu gördüğünde "Dur, kimsin sen?" diye bağırdılar ama Amina Arapça "Yardım edin, ben Haçlı Kral'ın esiriyim, Selahaddin'le konuşmalıyım, acil" diye bağırdı. Muhafızlar Amina'yı Selahaddin'in çadırına götürdüler ve sultan ayağa kalkarak "Sen kimsin kızım, nereden geliyorsun?" diye sordu. Amina, "Adım Amina bint Malik, Kral Richard beni 5 yıldır tutsak ediyor, zindanda saklıyor, her gece zorla." Cümlesini bitiremedi ve ağlamaya başladı. Selahaddin anladı ne demek istediğini ve "Kral şimdi nerede?" diye sordu. Amina, şatoda yalnız, ordunun çoğu savaşta, eğer şimdi vurursanız şatoyu kolayca alabilirsiniz dedi. Selahaddin komutanına döndü ve derhal hazırlanın, şafakta saldırıyoruz, bu fırsatı kaçıramayız emrini verdi. O sırada şatoda Richard zindana inmişti çünkü Amina'yı görmek istiyordu. Ama kapıyı açtığında içeride kimseyi göremedi ve çılgına döndü. "Nerede o? Maria! Maria neredesin?" diye bağırarak koridorlarda koşmaya başladı ve rahibe Maria koşarak geldi. Korkuyordu çünkü Richard'ın öfkesini biliyordu. "Efendim, bir sorun mu var?" diye sordu ama Richard Maria'nın boğazını sıkarak "Yalan söylüyorsun. O kızı sen kaçırdın, itiraf et" diye bağırdı. Maria nefes alamıyordu ama "Evet, ben kaçırdım. Tünelden. Selahaddin'e gönderildi. Her şeyi söyledi" diyebildi.
Richard, "Ne söyledin, her şeyi mi söyledi?" diye sordu ve Maria, "Evet, kaçış planını, zayıf noktaları, her şeyi" dedi. Richard Maria'yı bıraktı ve kadın yere yığıldı, öksürdü. Sonra Richard kılıcını çekti ve Maria'nın başını tek hamlede kesti. Richard çılgınca koşarak Eleanor'un odasına gitti ve kapıyı tekmeleyerek "Sen, sen yaptın bunu, sen o kızı kaçırdın" diye bağırdı. Eleanor korkmuştu ama bunu gizlemeye çalışarak "Ben ne yaptım, ne diyorsun sen?" dedi ama Richard "O kızı kaçırdın, Maria ile işbirliği yaptın, itiraf et" diye bağırdı. Eleanor, "Kanıtın var mı yoksa sadece tahmin mi ediyorsun?" dedi ama Richard yaklaşarak elini Eleanor'un boynuna koydu ve "Kanıt mı istiyorsun? İşte kanıtım, sen beni yıllardır soğuk davrandın, şimdi de tek zevkimi elimden aldın" diyerek sıktı. Eleanor çırpınmaya başladı ama Richard daha sıkı sıktı ve Eleanor'un gözleri kararmaya başladı. Tam ölecekti ki Richard bıraktı. "Hayır, öldürmeyeceğim seni, yaşayacaksın ve her gün pişman olacaksın, her gün bu acıyı hissedeceksin." Şafak'ta Selahaddin'in ordusu saldırdı ve Richard hazırlıksız yakalandı çünkü ordusunun çoğu savaştaydı. Savaş kısa sürdü çünkü şato savunmasız kalmıştı ve Richard kaçmaya çalıştı ama köşeye sıkıştırıldı. Selahaddin'in adamları onu yakaladılar ve zincire vurdular. Selahaddin geldi ve Richard'a bakarak "Sen Amina'ya ne yaptığını biliyor musun? Sen ona nasıl işkence ettiğini anlıyor musun?" dedi ama Richard "O benim esirdi, benim hakkımdı, istediğimi yaparım" diye bağırdı. Selahaddin, "Hayır, o insan senin eşyan değil ama sen onu hayvan gibi kullandın, şimdi cezanı çekeceksin" dedi. Richard zindana atıldı ama lüks bir zindan değil, gerçek bir zindan, karanlık, soğuk, ıslak, tıpkı Amina'nın kaldığı yer gibi. Selahaddin emretti. Burada kalacak, her gün dayak yiyecek, işkence görecek, 3 yıl sonra serbest bırakılacak ama sakat olarak çünkü ölüm çok kolay, acı çekmesi gerekiyor. Komutan, "Neden öldürmüyoruz efendim?" diye sordu. Ama Selahaddin, "Çünkü ölüm çok kolay bir kaçış, o acı çekmeli, tıpkı Amina'nın çektiği gibi her gün acı çekmeli" dedi. 3 yıl geçti ve Richard her gün dövüldü, işkence gördü, kolları kırıldı, bacakları sakatlandı, yüzü tanınmaz hale geldi, artık kral değildi, sadece çürümüş bir adamdı. 1192 yılında Selahaddin onu serbest bıraktı ve "Git, ülkene dön ama unutma, yaptıklarının bedelini ödedin, şimdi sürün git buradan" dedi.
Richard sürünerek zindandan çıktı ama hiç kimse yardım etmedi, sokaklarda dilendi, gemiye bindirmek için çok para istediler. Sonunda bir tüccar kabul etti ama köle olarak çalışacaktı ve Richard kabul etmek zorunda kaldı. İngiltere'ye döndüğünde krallığı yoktu çünkü Eleanor yeni kral seçmişti, Richard'ın kardeşini tahta çıkarmıştı. Richard hiçbir şey değildi artık, sokaklarda yaşadı, insanlar onu tanımadı. 1199 yılında öldü, yalnız, sefil, unutulmuş. Eleanor kraliçe olarak yaşadı ama mutlu olmadı çünkü her gece Amina'yı düşündü. O kızın gözlerini, acısını, vicdanı rahat değildi ama kimseye söyleyemedi çünkü korkuyordu. Amina Selahaddin'in koruması altında yaşadı ve sultan ona "İstediğin yere gidebilirsin, seni ailenin yanına götürebilirim" dedi ama Amina "Ailem öldü, savaşta kaybettim onları, gidecek yerim yok" dedi. Selahaddin, "O zaman burada kal, sana güvenli bir ev vereceğim, kimse sana dokunamayacak" dedi ve Amina kabul etti. Şam'da yaşadı, küçük bir ev verildi, bahçesi vardı, sessiz ve sakin bir yerdi. Evlenmedi, çocuk sahibi olmadı çünkü erkeklerden nefret ediyordu. Sadece yalnız yaşadı ve kimseyle konuşmadı. 1205 yılında öldü. Sadece 43 yaşındaydı, çok genç ama ruhu çoktan ölmüştü. Geriye bir not bıraktı. Eğer bu notu okuyorsanız bilin ki savaş sadece meydanlarda olmaz, yatak odalarında da olur. Kadınlar sadece askerler tarafından öldürülmez, erkekler tarafından da öldürülür. Ben 5 yıl boyunca her gece öldüm ama asla pes etmedim, kaçtım, hayatta kaldım. Sizler de kaçabilirsiniz, umut her zaman vardır. 2024 yılında belgeler bulunduğunda dünya şoke oldu çünkü Haçlı Kralı Richard'ın tecavüz kayıtları, Maria'nın şahitliği, Amina'nın günlüğü ortaya çıktı. Tarihçiler bu sadece bir esaret değil, bu sistematik cinsel şiddet, bu savaş suçu dediler. Modern psikoloji Richard için psikopat, kontrol delisi, şehvet bağımlısı, empatiden yoksun tanısı koydu. Amina'nın hikayesi gösteriyor ki güç her zaman kötüye kullanılır. Kadınlar her zaman en savunmasız olanlar ama direniş her zaman mümkün. Amina 5 yıl dayandı, kaçtı, Richard yıkıldı, adalet geç de olsa geldi ve gelecek.